Çalışan birçok insanın hayalinde, kuytusunda, gizlisinde bir de aslında başka bir meslek daha vardır, başka bir uğraş daha vardır. Ya şunu da olsa ne güzel yapardım filan dediği bir şey.
Hı hı.
Genel olarak bu böyledir. Senin hayalinde hep baştan itibaren müzisyenlik mi vardı?
Ya çok dürüstçe hiç bir şey saklamadan söyleyeceğim. Çocukluğumdan beri uzun yol otobüs şoförlüğünü gerçekten o otobüs.
Vay anasını. Otobüs mü yoksa ağır araç mı? Otobüs.
Ama biz 302'lerle büyüdüğümüz için ve onun ne kadar zor ve meşakkatli bir iş olduğunu şoförün küçük parmağındaki yüzüğe kadar çok iyi dikkat ettiğimi, vites değiştirmelerinden tutun o boğuşmayı sürekli
Ha, tabii. Evet. Kenarda dingildeyen tesbih, aynada maşallah
tesbih, aynen, hatta takviyeleri vardır onların. O takviyeye ne zaman geçtiğini falan.
vardır. Tabii. Türk bayrağı olur, nazar boncuğu olur.
Evet, evet, evet.
Olur yani.
Dinlediği müzikler falan tabii yani bu uzun yol otobüs şoförlüğü benim hep böyle bir içimi sızlatır.
Tabii.
Belki yolla ilgili olduğu içindir. Yola aşık olduğumuz için doğuştan da demek ki o içgüdüyle doğmuşuz.
Peki çok uzun yollar yaptın mı hayatın boyunca? Otobüs yolculukları.
Yapmaya çalıştım tabii ki. Bizim zamanımızda, yani bizim zamanımızda dediğim
Peki o otobüs yolculuklarında da aynı şeyi düşündün mü? En çok şoför eğleniyor şu anda aramızda diye. Yoksa meşakkatli olduğunu da düşündün mü?
meşakkatli olduğunu düşündüm hep.
Aileden ayrı, günlerce uzakta.
Tabii yani yani çok çok o çayı içişinde bile bir hüzün vardır. Hep uzaklara bakarak içer o çayı yani.
Evet, evet. Bir de otobüs şoförü istediği yerde duramıyor. Belli bir tesiste durması lazım ya.
Evet.
Halbuki şoföre kalsa ne tesisler var. İyi görünmeyen ama yemeği lezzetli.
Oho. En iyi yemeği onlar yerler tabii.
Uzun yol lokantaları. Evet. Peki o zaman şöyle bağlayayım. Otobüs şoförlüğünü, şehirler arası otobüs şoförlüğünü bir kenara koyarsak bugün hayalindeki işi yaptığını söyleyebilir miyiz?
Evet. Yani şarkı söylemek gerçekten benim herhalde başka bir şey düşünmezdim yani.
Mutlusun yani işinden. Ha.
Ama tabii çok bekledim bunun için. Şarkıcı olabilmek için.
Hı hı.
Ama bu önemliydi benim için. Hayatımın en önündeydi. Başka işler yapmama rağmen ama şarkıcılık hep böyle şey, nerede ön plandaydı benim için. Hafta içi çalışırdım.
Mecbur kaldığın zaman eskiden başka işler de yaptın ama hep kafanda şarkı meselesi vardı.
Evet. Aynen şarkı meselesi var. Yani biliyorsunuz 12 sene gibi bir süreç çalışma zamanım oldu.
Kurumsal bir iş yaptın değil mi?
Kurumsal bir şirkette.
Oraları da geleceğim birazdan.
İşte onun için ben de frene bastım.
Tamam.
Hani orada bir soru vardır mutlaka diye.
Peki bir soru daha. Tesadüflere inanır mısın?
Çarpışmaya inanırım. Karşılaşmaya inanırım.
Tevafuk mu diyorsun yani bir anlamda?
Evet, yani zamanı, anı, zamanı gelmişse mutlaka olur. Tesadüf değil. Wong Kar-wai'nin bir lafı vardır.
Tesadüfler tesadüf değildir diyorsun yani.
Yani Wong Kar-wai'nin de öyle bir şeyi var, söylediği bir söz vardır. Onun için tesadüfe inandığımı sanmıyorum.